Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İş Bankası'nda ihtiyaç kredisi nasıl alınır, ihtiyaç kredisine başvuru işlemlerinin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. İşCep'te krediler kısmına tıklamanız gerekiyor. Öncelikle İş Bankası mobil ya da internet şubesindeki krediler kısmına tıklayın. Kredi başvurusu yap butonunu tıklayın. Anında kredi ya da anında ticari kredi başvurusu var. Bu yani buralardan aslında anında kredi, anında kredi seçiminden de ihtiyaç kredisini seçip internet şubesinden ya da mobil şubeden kredi başvurusu yapabilirsiniz. Kredinizi onaylatmak için bankaya gidebilir. Buradan gerekli formları doldurabilir ya da internet üzerinden onay verebilirsiniz. İhtiyaç kredisi almak çok kolay. E, düzenli geliriniz varsa tabii ihtiyaç kredisinin sizlere direkt olarak çıkması, yüksek miktarlarda çıkması çok daha kolay olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.